Me- Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Başarıya kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Atamadım.
Arkadaşlar bugün sizlere otuz dört abone olduk bildiğiniz üzere. O yüzden bugün sizlere çok video atacağız. Zaten e, tatile de e, gidebiliriz. O yüzden videolarımızı hemen atalım. E, at, at, eğer atmamamız uzun <laughs> sürerse e, sorun etmeyin diye. Bugün sizlere kalından inceye doğru Cengiz Aytmatov'un bazı kitaplarını göstereceğim. Birinci kitabı e, Gün Olur Asra Bedel'di. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi kitabı ise Cengiz Aytmatov Dişi Kurdun Rüyaları.
Biz Aytmatov rüyaları.
Ben Cengiz Aytmatov'un göstereceğim kitapların e, hepsini okudum. Sadece bu kitabı okumadım. O yüzden bunu da tatilde okumayı düşünüyorum.
Yazıları küçük ama yani güzel bir şey. Bilmiyorum.
Fiyatı bilmiyorum ne kadar. Şöyle kalınlığı var. üç yüz seksen dört sayfa arkadaşlar. Bazen netleyemeyebiliyor. Kapağı bu şekilde gerçekten. Bence güzel kitap yani.
Adamın yüzü herhalde bu değil mi?
Evet. Ne yazıyor buraya?
Yüzünü nasıl çizmiş?
Çeviri Refik Özdek. Aytmatov serileriyle yüz altmış altı dilde çevrilmiş.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kitap nasıl çevrildi bu?
Burada
Kocaman sayfalarda şey.
e, çevrilebiliyor. Türkçe çeviri olabiliyor. Arkadaşlar bu şekilde böyle. Kitap tanıtımımız bu kadardı. Daha fazla video için kanalımıza abone olup yapıp beğenirseniz çok mutlu oluruz. Başarmak senin elinde.